Merhaba, bir Hunger Games videosunda daha buluşuyoruz. Oyun başlıyor, konuşamayacağım. Arkadaşlarım tanıtırlar başlayınca.
Selam, ben Kenan. Tanıyorsunuzdur beni Hunger Games serilerinden.
Koş!
Başladı bile. Ayşe de var bu videoda.
Or Bu ne lan?
Evet, merhaba.
Ne biçim orta oğlum bu?
Gördüm Kenan'ı.
Hiçbir şey kapamadım.
Oo, Iron Chest Plate ve Gold aldım.
Neredesin Kenan? Ha, gördüm seni. Sen koş bir yere doğru, peşindeyim.
Ha, gördüm gördüm seni. Gel gel şöyle takip et beni.
Ayşe nerede?
Arkanızdayım.
Ayşe bulur bizi ya, sen boş.
Tamam. Bir a- <laughs> Öyle oluyor ama.
Ayşe o işte yetenekli.
<laughs>
Acaba bunların içinde chest mi var?
Ya ormanda var ileride ya. Çok sonlarına doğru bunun deniz kıyılarında çok şey oluyor chest. Önceki tecrübelerime dayanarak söylüyorum.
Aa,
Adam pro.
Zırhım gözüküyor mu? Gitti zırhım.
Aha, geçmiş olsun lagın kralı.
Gerçi lag oluyor.
nasıl gitti ya?
Server adı M C S G'de bir şey var şu an.
Evet.
Çok lag var.
Ben de kopabilirim her an yani.
Yani inşallah olmaz diyelim.
Allah.
Koptun mu? Oo, inek.
İnek. Domuz. Domuz gördüm ben ama.
Pardon, domuz yani şurada.
Bir domuzla inek de çok benziyor yani.
Ben <laughs> benim ne yapalım işte. O
Gözü bozuk.
yüzde yüz kör falan.
<laughs> Kulaklarıyla Minecraft oynuyor.
Ya, ya.
<laughs> Pardon. O bana geldi. Hadi devam.
Aha, mağara var oğlum, kesin chest vardır.
Tuzak, full tuzak içeride.
Bu biri dalıyor.
<gasps> Ayşe'ye dalıyorlar Emre, kaç.
Ne, kaçayım mı? Satıyor muyuz?
Kaç.
Aa, öl- öldüm.
Emre kaç kaç, arkana bakma.
<laughs>
Koşamıyorum ben.
Ben de. Aa, geliyor.
Öldüm ben, öldüm.
Emre geliyor.
Kafasını altınla vuracağım.
Kenan, öldüm.
Ha. Biliyorum. <laughs> Ben o, biz de onun için, onun için kaçmaya çalışıyoruz.
<laughs>
<laughs> Ama koşamıyoruz.
Gelmiyor. Emre şu chicken'ları alalım, çok yemek var.
Dur ben bakıyorum size.
Adam arkanda.
Au!
Geliyor, koş koş yürü.
Hayır. Hayır.
Yürü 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 koş. Ben bakıyorum.
Kenan.
Hayır. Emre sen tek başına kaldın.
Emre arkana bakmadan koş.
Hep Ayşe.
Koşamıyorum.
Bak.
Canım gidiyor. Ya.
Öldün mü?
Çık çık, o bayağı aranızda var ama yet- yetişti sana şimdi.
Hayır.
<laughs>
Hayır.
Kaç kaç.
Bu tepeden aşağı atlayıp intihar edeceğim. Ay, o öldürdü ya.
<laughs>
Of ya. Bu, bekleyelim burada, biter bu. Ayşe yüzünden yenildik ya.
Ne?
<laughs>
Konsantrasyonumuzu bozdun.
Abi bunu da yükleyelim. Bu video güzel ya.
<laughs> Abi yok, kaç saniye? Bir dakika mı?
Abi fail diye yükleriz. A
Ama şimdi yüklemeyelim, yarın yükleyelim Emre.
Failure.
Benim video yüklenecek daha.
Tamam. Çünkü ne kadar Merhaba, Hunger Games oynuyoruz. Ee, şaşırdım ama öyle.
Ee, ben Kenan. Yanımda da Ayşe var.
Merhaba.
Ben de Emre. O zaman koşalım.
Let the games begin.
Oba.
Hadi be.
Hadi be. Oba.
Oo, Flint and Steel.
Bende de var lan.
<gasps> Acayip Golden Apple full, full iron. Of of of, neredesiniz?
Kenan arkandayım.
Flint and Steel'im var, yakacağım adamı.
Emre sen çık, takipteyim ben. Ben arkadakileri alacağım.
Bir bekleseniz beni.
Ayşe meşgulüz.
Ayşe.
Ya bak ağzın.
Ayşe lütfen.
Ayşe ağzımızı bozmayalım.
Çok yani biz burada kibar bir şekilde seninle konuşuyoruz. Aynı aynı tavrı senden de bekliyoruz.
Sen de.
Tamam o zaman birazcık bekle.
Ayşe sesin inanılmaz kısık.
Bak.
Tamam o zaman birazcık.
Aa, sen misin Emre?
Ça- Kenan yakıyordum seni az daha.
Emre benim bütün aldığım armorlar hikayeymiş. Yok öyle bir şey.
Ben full armorum yani neredeyse şu an.
Ya neredesiniz?
Ah, adamın şeyi var, bir şeyi var. Adam yanıyorum. Aa, öldüm.
Ben de onu yaktım. Öldün mü sen?
Evet ama sizi çekebilirim.
Tamam da ben hala bulamadım Kenan.
Öldüm.
Ama buldum. Burada orman yangını var lan.
Abi ateş hiçbir işe yaramıyor lan. Bir daha sevinmeyeceğim.
Vurma lan. Aa, aa, aa.
Ayşe düşerek öldü.
Sen de aş. Ben de düşerek öldüm.
Adam itti beni.
E, aynen uçtum ben aşağı.
Ya.
Ayşe adam eşyalarını almadı yalnız.
Eşyam yoktu benim.
Senin üstüne zırh düştü Ayşe.
Ne?
Benden düştü o.
Nasıl yoktu?
Benden düştü o.
Ha. O zaman seninkileri hala almamış adam.
O zaman bu fail iki olsun.
Ha, bu failleri hepsini bir arada toplarız.
Seri olur evet abi.
E, zaten kısa yani şey.
Videoya başlıyorum. Bir Hunger Games videosuna daha hoş geldiniz. on saniyemiz var. Ben Emre ve arkadaşlarım.
Selam, ben Kenan. Ayşe'ye veriyorum sözü.
Merhaba.
Zaten başladı yani, söylemene gerek yoktu. There is a fire.
<laughs> Adam şarkıcı ya.
Ben bunu niye söyledim? Oo! <gasps> Oy, bu lag değildi inşallah.
Olala.
İki tane iron'ım var Emre, adam öldürüyor.
Vurma vurma.
Ne?
İyi. Golden Apple'ım var.
Emre taş kılıçla adamı öldürdüm. Taş kılıç var bende. Neredesin?
Bende de taş kılıç var.
Kenan.
Ayşe tut kılıcı.
At.
Em, stick bulun da iron kılıç yapacağım. İki iron'ım var.
O diamond.
Emre ortadaki...
Diamond buldum. Ortada kalalım.
Evet, ortadakileri ben alıyorum. Kaçanı. Bak bir adam durdu. Bir şey giyiyor. Ha, lag, lagda adam. Dal dal dal. Heh.
Oo. Hey, ortada var birisi.
Harita düştü.
Çakala. <gasps> Suda da var. Sudaki boğulmadı mı hala? Kaçıyor birisi.
Lan kim vuruyor bana?
Yanlışlıkla vurdum, özür dilerim.
Emre kaçıyor adam dışarı. Yalnız tek sorunumuz var, yemek. Ben şu
Ben çok var.
Bende var.
Şş, aha biri geliyor, dur dur. Geliyor salak salak ortaya geliyor Emre benden kaçıp. Ay sıkıştırdım. Vur çak bir tane.
Bir şey yoktur ki bunun. Gel öbür adamı yakalayalım.
Olsun abi, rak- rakipleri azaltmış oluyoruz Emre. Doğal seleksiyon.
Tamam, adam fizik.
Ne yapıyorsunuz?
Biyoloji.
<laughs> Fizik.
<laughs>
Emre ya.
Kenan.
Ben de bilim o kadar.
Ha, dur adam öldürüyoruz. Ayşe sen ortayı koru.
Tamam ben oradayım.
Ya alıyorum adamı. Abi adam da geminin altından ne hareketler yapıyor bir göreceğiniz.
<laughs>
Kaçmak için. Abicim öleceksin. Yor, zorlama.
Yorlama.
Zorlama. Abi bu çok değmez herhalde buna Emre.
Dur dur öldür.
Yetişemiyorum ki.
Benim de bilgisayar kasmaya çalışıyor.
Boş. Ben ortaya gidiyorum. Adam ne yaparsa yapsın artık.
Abi, abi o adamda full diamond armor vardı. Ben sana diyorum.
Biliyorum biliyorum.
Çüş.
Ne oldu?
Öldün deme. Aha, kılıçlı armorlu bir adam var.
Dalalım.
Gel.
Alırız. Yemek yemek varsa çok iyi olur ha. Ama şunu öldürelim.
Siz gidin yemek bulun, ben ortadayım.
Al şunu al. Kenan al.
Uuu gol ne o? Ha, Golden Apple diye hayal ettim bir anda.
Ben
<laughs>
Hayal yani sadece.
Ya kim vuruyor? Ya ya biri vuruyor. Ya.
Ayşe'yi koruyalım.
Aa, öbür adam galiba. Evet, dediğim adam.
Ölüyorum.
Bizim takip ettiğimiz adam.
Kaç kaç kaç. Arkandakinin hiçbir silahı yok ama nasıl ölüyorsun bilmiyorum.
Çünkü canım az e, falan.
Ayşe biraz daha oyalı onu, ben öbür taraftan geliyorum.
Şu an başka adamların içine doğru koşuyorsun.
Ayşe yuvarlak çiz, geldiğin yere geri dön ortaya oradan.
<laughs>
Tamam, ben öldürdüm o adamı.
Teşekkür ederim.
Başka kim var?
Kurtarın.
Oha çok kişi var. Oo tam ters yönden geldik.
Öldürürüm öldürürüm öldürürüm. Öldü mü o?
Lan abi ya.
Ne oldu?
Ya abi ne yaptınız?
Bir şey yapmadık. Abi burada pressure plate var.
Buradaki.
Adam üstüne bastı en son.
Ya siz bastınız bence.
Hayır abi bak Ayşe şu köşe bak. Olduğum yere bakıyorsun.
Abi,
Adamı buraya, adam buraya sıkıştı itince. Görüyor musun olduğum yeri?
bir dakika.
Kenan kursana.
Bence siz bastınız.
Ha?
Alayım chestleri.
Dur dur dur. Ba- gir şimdi. Al. <gasps> Adam geliyor. Ayşe.
Yandım.
Adam da düştü. Oh, rakiplerimi azaltmış oldum.
Ya abi ya.
Yan
Abi orası çok tehlikeliymiş, onu öğrenmiş oldum.
altı kişi kaldı yani.
<laughs> Çok çabuk bitti hele.
Abi o çukurda zaten beş altı kişi öldü yani.
Zaten Ayşe öldü, sen öldün, bir de adamı öldürdük orada.
Hayır, orada iki kişi daha öldü. Arkanda biri var bu arada, armorlu falan.
<gasps> Nasıl? Öldüm beyler, iki kalbim var.
Yok yok, o gidiyor şu an, gelmiyor.
Ben güçlüymüş gibi şey yapacağım, vuruyormuş gibi yapacağım ona.
<laughs>
O da sana geliyor.
Gelmiyor. Aa, geliyor.
Kaç kaç kaç.
Aa, orada.
Kaç.
Aa!
Kaç! Oğlum koş. Ha, koşamıyorsun değil mi?
Ya Kenan kaçsana.
Koşamıyorum ki, kaçsam adam anlayacak taktiği. <gasps> Adam korkuyor mesela şimdi, bak gelmiyor.
Evet.
Poker gibi abi bu oyun. Gel lan.
<laughs> Öleceksin şimdi, pokeri göreceksin.
Hayır poker.
Al sana poker.
Bu fail'ları koyarsın Emre, güzel oldu.
Evet, bu güzel.
<laughs> Güzel bir fail, eğlenceli bir fail oldu yani. Siz lava falan düştünüz ya orada.
<laughs>
Hayır, aynı yerde şimdi bak Ayşe de chestleri